otuz günlük Almanca serimizin otuzuncu yani son gününden hepinize merhaba. otuz gün gerçekten benim için su gibi akıp geçti. Oldukça verimli ve keyifliydi. Her bir dersi hazırlarken oldukça keyif aldım. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Bu benim için gerçekten hani böyle aşılması zor olduğu düşündüğüm bir e, meydan okumaydı diyebilirim. Ancak bunu başarıyla tamamladığım için gerçekten mutluyum. Bu yolda bana eşlik ettiğiniz için de ayrıca teşekkür ederim. Son dersimizde otuz günlük Almanca serimizin sıkı takipçilerinden biri olan Denizaltı isimli kullanıcının isteğini gerçekleştirmek istedim. Bu nedenle bu dersimizde deyimlerden bahsedeceğiz ve Almanca günlük konuşmada sıklıkla kullanılan deyimleri ve onları günlük konuşmada ifade ederken kullanabileceğimiz diğer alternatiflerini öğreneceğiz. Bildiğiniz gibi deyimler gerçek anlamları dışında kullanılan söz öbekleridir. Yani etekleri zil çalmak gibi örnek verebiliriz. Buradaki anlam etekler ya da ziller değildir. Aynı onun gibi yine Almanca'da da deyimler bulunmaktadır. Haydi gelin başlayalım. İlk bahsetmek istediğim deyim nur Bahnhof verstehen. Nur Bahnhof verstehen. Bu hiçbir şey anlamamak anlamına gelen bir deyim. Birebir çevirdiğimizde sadece tren istasyonunu anlıyorum anlamına gelse de Almanca'da hiçbir şey anlamamayı temsil eder. Aynı bizim mesela bir şeyler anlamadığımızda duruma Fransız kalmak dediğimiz gibi. Eğer hiçbir şey anlamadığınızı söylemek istiyorsanız bu durumda Ich verstehe nur Bahnhof. Ich verstehe nur Bahnhof kalıbını kullanabilirsiniz. Tabii ki bunu deyimle ifade etmek zorunda değilsiniz. Dilerseniz Ich verstehe nichts, Ich verstehe nichts diyerek de aynı anlamı verebilirsiniz. Uzun ve yorucu bir günün ardından şöyle güzel bir uyku çektiğimizde uyandığımızda ne deriz? Of, kütük gibi uyumuşum deriz değil mi? Ya da çok iyi uyuduysak bebekler gibi uyumuşum deriz. İşte bunun karşılığı Almanca'da var. Bunu ifade ederken Almanca'da wie ein Stein schlafen kullanılıyor. Bu taş gibi uyumak olarak tercüme edilebilir. Aynı zamanda wie ein Baby schlafen şeklinde de duymak mümkün ve de wie ein Murmeltier schlafen da yine bu anlamda kullanılıyor. Örnek verecek olursak Ich habe wie ein Stein geschlafen. Ich habe wie ein Stein geschlafen. Kütük gibi uyudum anlamına geliyor. Bebekler gibi demek için de wie ein Baby diyebilirsiniz. Hatta bu cevabı yani bu cümleyi sizden bekliyorum. Ich habe sehr tief und fest geschlafen. Ich habe sehr tief und fest geschlafen. Çok derin uyudum anlamına geliyor. Eğer wie ein Stein schlafen kullanmak istemezseniz onun yerine alternatif olarak tief und fest schlafen da kullanabilirsiniz. Bu iki cümle eş anlamlı diyebiliriz. Bir şey ile ilgili modunuzun olup olmadığını belirtirken kullanabileceğiniz günlük yaşantıda iki tane şey var. Bunlardan günlük konuşmada kullanılanı Bock haben Diğeri ise Lust haben. Bu arada her ikisi de günlük yaşantıda gerçekten sıklıkla kullanılıyor. Bock Almanca'da aslında keçi anlamına geliyor. Ancak ich habe Bock auf Pizza dersem canım pizza istiyor demiş oluyorum. Keinen Bock dersem böyle bir durumda da istemiyor demiş oluyorum. Örnek verecek olursak ich habe keinen Bock auf Pizza dediğimde canım pizza istemiyor demiş oluyorum. Dediğim gibi aynı durumda Lust kullanmak da mümkün. Örnek verecek olursak ich habe keine Lust auf Pizza. Ich habe keine Lust auf Pizza dediğimde yine canım pizza istemiyor demiş oluyorum. Şimdi gelelim bir şeyler sizin için fark etmediğinde ya da umrunuzda olmadığında kullanabileceğiniz kalıplara. Bunlardan günlük yaşantıda en sık kullanılanlarından biri Das ist mir Wurst. Das ist mir Wurst. Bunu birebir çevirdiğimizde bu bana sosis gibi bir anlama geliyor. Ancak ne demiştik? Deyimlerde kullanılan kelimeler gerçek anlamlarını taşımıyordu. Bu nedenle bu kalıp aslında Almanca'da fark etmez ya da umurumda değil anlamlarına geliyor. Güney bölgelerinde bunu Wurst olarak da duymak mümkün. Yani bu aslında günlük yaşantıda yine sıklıkla kullanılan Das ist mir egal, das ist mir egal kalıbına denk geliyor ya da kısaca egal de diyebilirsiniz. Biri sizin sinirinizi bozuyorsa böyle bir durumda jemandem auf den Keks gehen kalıbını kullanabilirsiniz. Örnek verecek olursak du gehst mir auf den Keks. Du gehst mir auf den Keks dediğimde sinirimi bozuyorsun demiş oluyorum. Tabii ki bunu farklı bir şekilde ifade etmek mümkün. Bu da du nervst mich. Du nervst mich. Bu da yine sinirimi bozuyorsun demenin bir yolu. Almanca günlük konuşmada şans dilerken Ich drücke dir die Daumen. Ich drücke dir die Daumen kalıbı kullanılıyor. Bu sana şans diliyorum anlamına geliyor. Bu aslında bir hareket olarak da gösteriliyor eğer yüz yüzeyseniz. Böyle bir durumda Almanlar her iki ellerindeki baş parmaklarını avuçlarının içine alarak yumruk yapıyorlar ve sallıyorlar. Yani bu da sana şans diliyorum anlamına geliyor. Bu, e, bunu gösteren bir hareket diyebilirim. Tabii ki bunu günlük konuşmada Ich wünsche dir viel Glück, Ich wünsche dir viel Glück olarak da ifade edebilirsiniz. Her ikisi de şans dilerken kullanılan kalıplar. Şimdi gelelim Türkçe'de de bir benzeri olan bir deyime. Bu da Äpfel mit Birnen vergleichen. Äpfel mit Birnen vergleichen. Yani elma ile armutu karşılaştırmak diyebiliriz. Eğer iki şey, iki konu birbiriyle karşılaştırılmayacak durumdaysa, farklı kulvarlardaysa böyle bir durumda bunu kullanabiliriz. Örnek verecek olursak, Bitte vergleich nicht Äpfel mit Birnen. Bitte vergleich nicht Äpfel mit Birnen. Yani lütfen elma ile armudu karşılaştırma anlamına geliyor. Bunu ifade ederken çok direkt olarak hani bu ikisi karşılaştırılamaz demek için das kann man nicht miteinander vergleichen.
Das kann man nicht miteinander vergleichen şeklinde ifade edebiliriz. Yani bu ikisi birbiriyle karşılaştırılamaz anlamına geliyor. Yapacak çok işiniz var. Yani tabiri caizse kafanızı kaşıyacak vaktiniz yok. Böyle bir durumda Almanca'da viel um die Ohren haben kullanılıyor. Yani kulağın etrafında çok şey olmak olarak Türkçe'ye çevirebiliriz. Örnek verecek olursak, ich habe zurzeit viel um die Ohren. Ich habe zurzeit viel um die Ohren. Bu, bu sıralar çok yapacak işim var anlamına geliyor. Ee, ben bir keresinde arkadaşıma hani kafamı kaşıyacak vaktim yoku gerçekten Almanca'ya çevirerek hani söylemeye çalışmıştım. Hatta gösterdim böyle saçımı kaşıyarak, ancak hiçbir şey anlamadı. Sonra birdenbire aklıma bu deyim geldi ve hemen söyledim, aa öyle mi demek istiyorsun falan dedi. Yani deyimler kültürel şeyler olduğu için birebir karşılığını diğer dillerde bulmak zor. Bu nedenle o dile ait olanları öğrenmekte fayda var. Bunu ifade etmek için tabii ki kısaca ich habe zurzeit viel zu tun. Ich habe zurzeit viel zu tun da diyebilirsiniz. Bu da yine bu sıralar yapacak çok işim var anlamına geliyor. Biri hakkında konuşuyorsunuz ancak bir türlü ismini getiremediniz. Böyle bir durumda ah ya ismi dilimin ucunda diyorsunuz. İşte böyle bir durumda jemandem auf der Zunge liegen kullanabilirsiniz. Yani dilinin ucunda olmak diyebiliriz. Örnek verecek olursak sein Name liegt mir auf der Zunge. Sein Name liegt mir auf der Zunge. Yani ismi dilimin ucunda anlamına geliyor. Bunu şu şekilde de ifade etmek mümkün. İsmi aklıma gelmiyor. Böyle bir durumda da einfallen fiilini kullanabiliriz. Örnek verecek olursak sein Name fällt mir gerade nicht ein. Sein Name fällt mir gerade nicht ein. Yani ismi aklıma gelmiyor anlamına geliyor. Bu ikisi tam birebir aynı değil ancak yine benzer durumlarda kullanılabilir. Das ist nicht mein Bier. Das ist nicht mein Bier. Birebir çevirdiğimizde bu benim biram değil anlamına geliyor. Ancak günlük konuşmada bunun anlamı bu benim meselem değil. Yani beni ilgilendiren bir durum yok demek oluyor. Yani bunu aslında das geht mich nichts an. Das geht mich nichts an olarak da kullanabiliriz. Bu da beni ilgilendirmez demek. Ich bin gerade auf Wolke sieben. Ich bin gerade auf Wolke sieben. Şu an mutluluktan uçuyorum anlamına geliyor. Yani ben şu an yedinci buluttayım gibi bir anlamı var aslında. Bu çok mutlu olduğumuz durumlarda kullanabilecek bir kalıp. Tabii ki bunun yerine dilersek ich bin gerade überglücklich. Ich bin gerade überglücklich de kullanabiliriz. Bu da yine şu an aşırı mutluyum anlamına geliyor.
İşte böyle bu dersimizde sizlerle beraber Almanca günlük konuşmanızı zenginleştirmenize yardımcı olabilecek temel Almanca deyimleri öğrendik ve bunların günlük konuşmadaki alternatiflerini de öğrendik. Böylece konuşmalarımızı daha zengin bir hale getirebiliriz ve çeşitlendirebiliriz. Bazı durumlarda zaten deyimleri hatırlayamayabiliriz. Bazı durumlarda ise diğerini, böylece birini hatırlamadığımızda diğerini alternatif olarak kullanabiliriz. Ben bu anlamda açıkçası kalıpların alternatiflerini bilmeyi çok faydalı buluyorum. Bu arada sadece siz kullanmak zorunda değilsiniz. Yeri gelir karşıdaki kişi size bunu kullanır. Ancak anlamını bilmediğinizde konuşmayı kaçırabilirsiniz. Bu nedenle öğrendiğiniz kalıpların alternatiflerini bilmenin her zaman faydalı olduğunu düşünüyorum. Bu nedenle bu videoyu sizinle paylaşmak istedim. Son dersimizin fikri için Denizaltı isimli kullanıcıya tekrardan teşekkür ediyorum. Dediğim gibi zaten o bu serinin oldukça sıkı bir takipçisiydi. Ben deyimler dersine aslında yer vermek istiyordum ama kararsızdım. Değerlendirmek istediğim bir konu daha vardı. Ancak dediğim gibi deyimleri son ders olarak işlemeye karar verdim. Sanırım son ders olduğu için biraz konuşasım geldi. Çünkü benim için gerçekten yer yer zorlayıcı ama çoğunlukla keyifli bir seriydi. Çünkü otuz gün boyunca içerik üretmek ve farklı bir şekilde Almanca konularını ele almak birazcık zorlayıcıydı. Ancak sizlerden gelen geri dönüşler sayesinde bu benim için oldukça keyifli geçti diyebilirim. Tekrardan bu yolda bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Ders içeriklerini beğendiyseniz, bu ders sizin için faydalı olduysa beğenmeyi ve Almanca ile ilgili daha fazla içerikten haberdar olmak için kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.